Cem kalp arkadaşlar, bak gel. Elini koy şuraya.
Gel öbür tarafa yap.
Hayır, ben de bu taraftasın.
Ne İstanbul ne Ankara.
Cemre neredesin? Alttan geç sen de.
Anlık bir boşlukla var ya, ölebilirim şu anda.
Hayır hayır, ölmek yok.
Dur bakma bana öyle, içime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım aşk ile yanarım kurban.
Çok tatlı bir detay göstereceğim şimdi size. Ayaz şarkısında Cemre, seni buradan öpüyorum, seviyorum seni.
Yoktu. Kuru dallarında kanatlarım kırılır.
Ben mi açayım? Yaklaşma sola. Abisim korudum hemen.
Benim evim.
Böyle gitme ağlarım. Sensiz geçen her günüm zaten cenaze, her şeyimden harcadım.
Neredesin? Cemre neredesin?
Ay başımda.
Sakın kıpırdama, düşersin.
Ay.
Şimdi bu tarafa.
Dur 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 dur.
Bir saattir seni arıyorum.
Uyuyakalmışım. Bu kadar çabuk bulunmayı beklemiyordum ya.
Bir saattir arıyorum, kimseyi bulamadım biliyor musun? Nasıl saklandılarsa gel. Gel, bana yardım et.
Gel beraber.
Ve sen, sen benim best friendimsin.
Bak seninle bu oyunda takım olalım. Sona kadar birbirimizi savunalım.
Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömrümde bir kara meleğim Nalan.
Yenebilirsin. Bu güç oyunu değil. Bu zeka kafa oyunu. Zeka oyunu.
O zaman
Sen de zeka. <laughs> Geleceğin yükselen minik yıldızı. Bu senin sesin mi?
Evet.
Keko bir kızını kaydetmiş de o size söylemesi gibi hissettim. <laughs>
YouTube'da fanıyım arkadaşlar, biliyorsunuz. Enes Batur Fan Club.
Enes... <laughs> Kariyerimdeki yükselişimin gitar kariyerimdeki yükselişimden daha fazla olacağını anladım.
Tamam, YouTube'da yükseksin Enes.
ve bıraktım.
Tamam tamam.
Ve gitarda başarılı olmamam gerektiğini fark ettim.
Kırmızı da ne kadar yakışmış.
Aa.
Çok yakışıklı olmuşsun gene. Bakayım. Versene onu bana, ben giyeyim.
Cemre şu an bana yaranmaya çalışıyor. beş yüz bin gelmez.
iki yüz benim için
Alamazsın sen. Sen küçük bir YouTuber'sın.